Like a Hellcat.
Welcome to our brave new world. A world free of strife. There's no need for you to rush. You're already where you were meant to be. There's no need for you to think. The pressure's removed. All decisions are made. We've offered you comfort, harmony, and order, requiring only that you obey.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Vector'un hikayesini anlattı şimdi bize. Biz de işte anlattığı hikayeyi izledik hep beraber. Arkadaşlar şimdi hepsini ilk 3 yaptım ama şu ikinciyi daha şey yapamadım arkadaşlar. Hepsini tamamlayamadım. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar aslında benim bugünkü videoyu çekme şeyim saat akşam zaten. Yani saat akşamın 10.30'u gibi, yani 10.30'u. Ben bugün size oyunun sonunu göstereceğim. İlk şehir merkezindeki son bölümü göstereceğim. Ya geçemeyenler de vardır çünkü öndeki adamı takip etmek biraz zor. O yüzden ben size göstereyim dedim. Bakalım. Aslında yapmamız gereken bu adamı hem takip edip hem şu bonusları toplamak arkadaşlar. Ben böyle sürünerek çok geçemiyorum arkadaşlar. Şimdi mesela böyle. Aynen. Adam tam şurada zıplıyor. Ben de şurada zıplıyorum. Ama isterseniz siz sürünebilirsiniz. Ben genelde sürünüyorum. Atladım. Anam atlayamadım. Neyse arkadaşlar bir en baştan bir deneyelim. Bu sefere kadar görmüşsünüzdür siz zaten. O yüzden çok sakıncası yok bence. Ama eğer bir de olmazsa şey yapacağım. Videoyu donduracağım. Aynı yere kadar geleceğim, öyle yapacağım arkadaşlar.
Neyse bir şey olmaz. Yaparız belki. Tamam, devam edelim. Tam şu çizginin olduğu yerde atlıyor arkadaşlar. Onu unutmayın. Gidelim bakalım. Ben bir kere arkadaşlar bu bölümü tamamladığımda şey oldu. Yani tamam, buradan böyle aşağı kayıyoruz. Burada gizli bir bölge var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sonra buradan gidiyoruz gidiyoruz. Burada var. Buradan da zıplayacağız. Böyle koşacaksınız arkadaşlar. Aşağı ineceksiniz. Böyle gelecek. Böyle burada duracaksınız. Atlayacaksınız. Aynen devam arkadaşlar. Buradan bir kapı var. Buradan eğileceksiniz. Buradan atlayacaktık galiba yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Arkadaşlar bu kadar. Yani çok da uzun değil aslında. Umarım video işinize yarar. Zaten siz izleyin diye çektim arkadaşlar. Akşam 10.30'da. Bu kısımlara da bakalım bence. Hepsi tam arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani arkadaşlar diyeceğim bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.